Rahat. İyi dersler.
Günaydın arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeden beni görüp alkışlayan bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu alkışları avans kabul ediyorum. Değerli meslektaşlarım, çok kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, 2023-2024 eğitim öğretim yılı hepiniz için, hepimiz için hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Bu heyecan içerisinde ne kadar güzel cümle kursak, ne kadar altın öğütler versek, bugün sizin heyecanınızın üzerinde hiçbir şey tesir edemez. Bunun bilincindeyim. Ve sizin heyecanınıza ortak olmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Yine de adettendir. Bir bütün olan ailemizin her fertlerine birer cümleyle hitap etmek istiyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım, bizlere emanet edilen en kıymetli hazinemiz olan mücevherimiz, cevherimiz, incimiz, servetimiz, sermayemiz, geleceğimiz, her şeyimiz bu sevgili gençler Ailelerinin kıymetlisi, milletimizin, devletimizin göz bebeği bu gençler, kıymetli meslektaşlarım bizlere emanet edildi. Bizler şanslı insanlarız. Bu arkadaşların üzerindeki pası, külü, tozu kaldırarak her birisini bir cevhere, bir miğfere, bir inciye dönüştürmek bizlerin işimiz. Bu işi de en iyi yapacağınıza inanıyorum. Sizlere mesleğinizde, işinizde başarılar diliyorum. Çok kıymetli veliler, bunca okul varken bizi tercih edip en kıymetlinizi bizlere teslim ettiğiniz için sizlere de müteşekkirim. Sağ olun, var olun. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, çok yakışıklı beyefendiler, çok güzel hanımefendiler. Hepiniz hoş geldiniz. Hayat bir bütün. Ama bak bir arkadaş diyor ki ben güzel şeyler söylüyor müdür bey. Ben dinlemek istiyorum ama diyor siz konuştuğunuz için anlayamıyorum diyor. O arkadaşa bir saygı göstermek ister misiniz? O zaman yapacağımızı biliyoruz. Evet sevgili gençler. Hayatın başındasınız. Hayatın baharındasınız. Allah sağlıklı, sıhhatli, başarılı, uzun ömürler versin. Birinci kademe dediğimiz 4 yıllık eğitimi bitirdiniz. 5. sınıflar için söylüyorum. Bizlere geldiniz. Hoş gelmişsiniz. Ama 8. sınıflarda da misafirlerimiz var. Birkaç ay sonra onları da bu yuvadan uçuracağız. Küçüğü büyüğü hepinize söylenecek çok güzel sözler var. Ama bunların özünü siz biliyorsunuz. Başarı, başaracağım diyenler ve başarabilmek için çok gayret sarf edenler içindir. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Başarıda tesadüfün yeri %1, çalışma %99. Başarmak için ömrünüzün bir bölümünde lüksünüzden fedakarlık etmeniz gerekir.
Tekrar ediyorum. Başarılı olabilmek, başarabilmek, ben başarılıyım diyebilmek için ömrünüzün bir bölümünde, lüksünüzün bir bölümünden fedakarlık etmeniz gerekir. Bunu yapabilenler başarılı olur. Ancak başarı için ömründen, lüksünden fedakarlık edemeyenler ömürlerini başarısızlıkla beraber geçirirler. Böyle bir durumda olmak hiç kimsenin arzu edeceği bir durum değil. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk sizlere güvendiğini ifade etmiştir. Ve en büyük kaynağı da insan kaynağı olarak, gençler olarak görmüştür. Cumhuriyetin, devletin bekçisi, emanetçisi, sahibi sizlersiniz. İyi yetişirseniz, cehaletin karanlığını yırtarsanız, işte o zaman hem dünya, hem ülkemiz, hem insanlık, hem aileniz, hem siz aydınlık, müreffeh bir dünyada yaşam şansı bulursunuz. O pırıl pırıl gözleriniz karanlıkları delecek, mutlaka her tarafı aydınlatacaktır. Bu ışıltıyı ve bu parıltıyı görüyorum. Ve özetle diyorum ki, biz sizden yaş almışlar olarak, öğretmenleriniz olarak sizlerin yanınızdayız. Her türlü olumsuzluklardan sizleri çekip çevirmek, korumak adına iyiyi, doğruyu, güzeli, milli, manevi, insani, ahlaki, vicdani değerleri anlatmak üzere ve bilimin ışığında yol göstermek üzere sizin emrinizdeyiz, sizinle beraberiz. Bu öğretmenlerimiz için alkışınız nerede kaldı? Aileleriniz olarak anne babalar en büyük serveti, sermayesi sizlersiniz. Sizler için yapamayacakları fedakarlık yok. Ve bu fedakarlığın da karşılığı sizlerden istediği tek şey iyi insan olmanız, çalışmanız, yapabileceğinizin son noktasına kadar gelmeniz. Ve bu sizdeki azmi, gayreti, çalışkanlığı ve bunun sonunda başarıyı getirecektir. Hepinizden beklenen başarılı olmak.
Ve sizler eğitime susamış, dünyadaki yüzlerce ülkenin nüfusundan daha fazla bir nüfusa sahip ya da topluluğa sahip olan 20 milyonu aşkın öğrencilerimiz bu ülkenin, belki de Türkiye'nin değil dünyanın şekillenmesinde çok büyük bir emeğiniz ve gayretiniz olacak. Her biriniz bugün karşımızdasınız ama yarın inanın sınıftaki öğretmen siz, okuldaki müdür siz, mahalledeki muhtar siz, sokaktaki bekçi siz, karakoldaki polis komiser siz, belediyedeki belediye başkanı siz, ilçemizdeki kaymakam siz, ilimizdeki vali siz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki mebus milletvekili siz, ülkeyi yöneten başkan siz olacaksınız. Sadece bu yönetici kademelerinde değil, hizmet kolunda da Türkiye'nin en güzel binalarını yapan mimarlar, mühendisler, en güzel hastanelerinde insanlara şifa dağıtan doktorlar, en güzel buluşları yapan bilim adamları, denizlerde denizaltıları yüzdüren kaptanlar, havadaki uçaklarımızı uçuran pilotlar hep sizlerden olacak. O halde hep karşıya bakmayın, aynaya bakın, kendinizi görün, kendinizdeki cevheri tespit edin, teşhis edin ve işin özü ve sözü eğitim camiasından ebediyete irtihal eden bir sürü öğretmenlerimiz, başta baş öğretmen olmak üzere Darülbaka'ya irtihal ettiler. Ve bizlerden tek bir istedikleri var. Tek bir istekleri var. Kütüphanelerde, laboratuvarlarda, bilim, sanat alanında ilerlememizi istiyorlar. İşte bunlardan en son örneği okulumuzun ve ülkemizin medarı iftiharı sevgili öğretmenimiz rahmetle, saygıyla, şükranla anıyoruz. Emeklerini unutmayacağız. Onun hatırası adına da bu sene daha fazla çalışacağız. Buraya gelmeden önce Hem okulu inceledim, hem de başarınızı inceledim çocuklar. Anadolu Hisarı Ortaokulu 50 yıllık mazisinde ilk üçten hiç çıkmamıştı. Anlatabiliyor muyum? Yok. Ya birinci ya ikinci, en kötü zamanında da kar yağmur yağmışsa üçüncü olurdu. Şimdi bu seviyelerin biraz düşüğüne gelmiş. Başarımız fevkalade güzel. Ama bu güzellik güzel demekle yeterli olmuyor. Sizler ve bizler, öğretmenlerimiz, velilerimiz, biz güzele değil, mükemmele layığız. Onun için bizi birincilik keser. Doğru mu? Söz mü? Peki, bunu hatırlatacağız hep birlikte. Ve toparlamak gerekirse hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Hepinizi sevgiler sunuyorum. Çocuklarımın gözlerinden öpüyorum. Başarılar çocuklar.